I'm reaching out for the easy high. Please fortify.
Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümünden hepinize selam. Nasılsın? Umarım iyisindir. Evet, bu videoda sizlerle birlikte her savaşta mutlaka olması gereken bir kostümün dördüncü videosundayız. Bu bir seri haline geldi ve bu serinin dördüncü videosunu bu videoda çekiyor olacağız. Bundan önce çekmiş olduğumuz üç tane video açıklamada var. Oradan ulaşabilirsin ve sağ üstten bir yerlerden de çıkacaktır. Videonun devamında da görebilirsin. Bundan önceki üç videoyu izlemeni öneririm eğer izlemediysen. En son çekmiş olduğumuz videoda B savaşçısından bahsetmiştik. Nico B alınması gerektiğini söylemiştik yetmiş dokuz taşa. Bu videoda da M savaşçısıyla devam edeceğiz. otuz tane savaşçıya baktık. Her videoda on tane savaşçıya bakıyoruz. Bu bizim ana hesabımız. Şimdi yan hesabımıza geçiyoruz. Ge-, geçiyoruz. Geçtik. Yan hesaptan bakıyoruz çünkü burada kostümlerin fiyatlarını görebiliyoruz. Ana hesapta çoğu kostüm olduğu için orada göremiyorum. Şimdi bu hesaba geldim. Başlangıç karakterim Emz. Hemen Emz savaşçısına geçelim. Ama nereden bakıyoruz ona tabii ki? Karaktere tıkladım. İçeriye girdim. Yukarıdan savaşlardan böyle sırayla gidiyorum. Emz'e geldik en son. Emz'deyiz. Anında buradayız. M savaşçısı. M savaşçısının da yine oldukça güzel kostümleri var. D J Emz var. Harajuku Emz var ve Süper Hayran Emz var. Buradan fiyat performans olarak al, alın, mutlaka alabilirsiniz. Her savaşçıda olması gereken kostümlerden Emz'in hangisi olması gerekir diye söylersek eğer Harajuku Emz olacaktır. yetmiş dokuz taşa animasyon ve kaplaması ekstra olarak geliyor. Öte yandan kötü kız Emz var. Savaşçı modeli ve kaplaması var. yirmi dokuz taşa normal Emz'den hiç farklı değil. Ama Harajuku Emz e, şu e, Wednesday diye bir dizi vardı yanlış hatırlamıyorsam. Çarşamba mıydı, Perşembe miydi? İşte o. <laughs> Orada mesela bir dansı yapıyor bu karakterden. Harajuku Emz. Harajuku aynen. E, Emz yetmiş dokuz taş, iki bin yedi yüz elli mücevher. Güzel. Deneyelim isterseniz, hızlıca bir deneyelim. Atışları da güzel. yetmiş dokuz taşa gayet uygun bir kostüm. Harikulade. Yani sanki yüz elli taşlık bir kostümün atışıymış gibi. İnanıl-, inanılmaz. İnanı-, inanılmaz abi. Gerçekten çok güzel. yetmiş dokuz taş için harikulade. M savaşçısında mutlaka alması gereken kostüm Harajuku Emz. Yine yüz arkadaşımıza sorduk. Yayında yaptık bunları. Arkadaşlarımıza yardımcı oldular ve bunu belirledik. mister P. Şimdi mister P savaşçısına geliyoruz. O da şurada bir yerde olacak. Aha da burada. mister P'deyiz. Ajan P var. Snake P var. Daruma P var. Bu üçünden hangisi acaba diye sorduk ve Daruma mister P cevabı geldi. Bu da yine en nadir ender kostümlerden bir tanesi. Snake kostümüne göre daha güzel duruyor. Snake kostümü ne bileyim biraz böyle çok E, hoş değil. Hareketleri de zaten böyle şey gibi, kası kasıyor gibi böyle. Bu daha güzel. Bu daha güzel bir kostüm. Animasyon ve kaplaması da var ekstra bunun. Sine, Sinek'te de aynı şekilde. Ajan P'de zaten hiçbir şey yok. Bu ana şeyle aynı zaten. Animasyonu falan da yok. Bunun animasyonu da var, kaplaması da var. Darama mister P'yi öneriyoruz. mister P savaşçısında bu kostümü almalısınız. Bu kostümü mutlaka olması gerekiyor diye söyleyebiliriz. mister P savaşçısında bu şekilde söylemiş olduk. Max savaşçısına geçiyoruz. Max. Evet, Max'teyiz. Şimdi burada hangi savaşçı olmalı? Bir sürü var. Turbo var, Leopard, Hermex, Johnny. Altınları saymıyoruz zaten. Sokak kıyafetli Max. Burada almanız gereken karakter kesinlikle, biz de bakayım yine kontrol etmek için, Leopard Max. Leopard Max animasyonu çok güzel. Ee, böyle taklalar falan atıyor havada. Animasyon ve kaplaması da var. Mesela sokak kıyafetli Max'te animasyon ve kaplama yok. Tamam, bunun görüntüsü fena değil, güzel ama hatta çoğu oyuncu da bunu kullanıyor. Bu biraz daha ender, biraz daha nadir. Bunu aldıktan sonra otuz dokuz taşa falan zannedersem de bunu alabiliyorsunuz. Johnny Max yüz elli taş zaten, bunu önermiyoruz. Leopard Max güzel. Ben hatta Leopard alıp ana hesaba Panther'i aldığımdan dolayı da otuz dokuz taş vererek Panther'i kullanıyorum. Panther çok daha güzel, simsiyah, harika duruyor. Bu e, kostümü bu savaşçı için yetmiş dokuz taşa alabilirsiniz. iki bin yedi yüz elli mücevherde. Zaten sizlere önermiş olduğumuz kostümlerin hepsi mücevherle de alınabiliyor. O yüzden de ekstra bir ödeme yönteminiz var. Taşla ödemeseniz bile mücevherle ödeyebilirsiniz. Max savaşçısında söyledik. Şimdi Jackie savaşçısına geçiyoruz. Şimdi Jackie savaşçısında Cookie Jackie var. Ultra sondajcı Jackie var. Bir de inşaatçı Jackie var. İnşaatçı Jackie'yi çok saymıyoruz çünkü hani olmasa da olur. Olmasa da olur. <laughs> Bu yirmi dokuz taş için gerçekten çok gerekli değil. Aynı e, Bandit'te Shelly gibi. Haydut e, Colt gibi. Ama ultra sondajcı Jackie ya da Cookie Jackie arasında ki ikisi de yüz elli taş. Biz ultra sondajcı Jackie gidiyor diyoruz. Çünkü bu animasyonu çok daha hoş. Bu da kötü değil. Bu da güzel. Bu da sevimli. Bu da bayağı sevimli. Ama ultra sondajcı Jackie biraz daha karizmatik duruyor. Hani o şeyde bahsetmiştik ya, Sokak Ninja Star'da. Aynen. Bu da bir nevi öyle olabilir. Ee, güzel. Renkleri falan da gayet hoş. yüz elli taş ama başka yapacak bir şey yok. Hani yetmiş dokuz taşlık kostümü yok bunun. O yüzden bunu öneriyoruz. Özel de sesi varmış. Özel sesi varmış. Bunda özel ses yokmuş. beş bin mücevhere ya da yüz elli taşa bu kostümü de alabilirsiniz. Mutlaka bu Jackie savaşçısında bu kostümün olması gerekiyor diye söyleyebiliriz. Bir sonraki savaşçımız ise Gale. Evet, Gale geldi. Fındık Kıran Gale, bir de Squeak Avcısı Gale. Bu iki kostüm arasında gittik geldik, gittik geldik ve Gale'a Squeak Avcısı Gale, e, savaşçısını, kostümünü önerdik. Yani bu kostüm gerçekten güzel. Fındık Kıran Gale'a göre daha nadir. Fındık Kıran Gale otuz beş liraya da gelmişti. Bu da güzel, kötü değil. Ama Squeak e, avcısı Gale'in atışları çok iyi. Bir gelin isterseniz bir deneyelim. Fındık Kıran Gale'in atışları süperi güzel ama Fındık Gale, Fındık Kıran Gale'in atışları böyle çok e, küçük. Yanlış hatırlamıyorsam. Bak abi ne kadar küçük, toz gibi. Şuna bak. Bak süperi güzel, yalan yok. Bak şimdi süperini atalım.
Süperi gayet hoş. Ama şimdi Squeak Avcısı Gale'e bak şimdi. Kar küremi aracı gibi. Bak şimdi. <laughs> Squeak avlıyor kardeşim. Bu kostüm güzel. Atıyoruz abi. Şuraya baksana. Bu biraz daha böyle dolu dolu gidiyor. Ve böyle hareketli bir ruh tarzı bir şey var ya. Perili Köşk sekiz bitteki gibi. At abi süperi. Hadi bakayım. Bir de böyle Squeak'in büyük hali çıkıyor süperi attığın zaman. Bu daha dolu. Dolu paket. Bak müthiş. O yüzden Squeak Avcısı Gale hem daha da güzel. Daha da böyle e, ender bir kostüm. Görünüş olarak bu biraz daha sanki şey gibi geliyor ama Squeak Avcısı Gale iyidir. Bunu önerdik Gale savaşçısı için. Bir sonraki savaşçımız neydi bu? Nani. Nani'ye geliyoruz. Nani de zaten bir tane e, alabilecek olduğumuz fiyat performans alternatifimiz var yanlış hatırlamıyorsam. Nani'yi saymıyoruz. Nani çünkü çok e, şey, Retro Nani'yi saymıyoruz. Bu da hani yine Bandita Shelly, Haydut Colt, yine az önce bakmış olduğumuz e, Turbo Max gibi, <laughs> Turbo Max gibi, Öğrenci Ems gibi, Ajan mister P gibi. Yani al, yani almasa da olur. Ares Nani çok iyi. Bak paranız varsa yapıştırın. Yani hiç affetmeyin. Ama işte biz fiyat performans dediğimiz için yetmiş dokuz ta- taşlık Chan Nani burada bizi karşılıyor. Ve bu kostümü aldığınızda lobiyi böyle hareketlendiriyor. Böyle tam şey yaparken bakın mesela şu an şu an bile mesela bak etrafa o dalgayı saçıyor. Bak şurada bile ekrana böyle bam bam bam. <laughs> Animasyon ve kaplaması da var. Ben ana hesapta bunu kullanıyorum zaten. Bende başka bir kostüm yok. Ares Nani, ah, Retro Nani var ama yok abi. Chan Nani iyidir. Chan Nani yönüyoruz arkadaşlar. Rahatlıkla bunu alabilirsiniz. Selin Nani de yani yüz elli ama yüz elli taş. Ah, iki bin yedi yüz elli mücevhere bunu da alabilirsiniz. Bir sonraki savaşçımız ise Sprout. Sprout. Şimdi burada Astronot Sprout var. yüz elli taş çok iyi ama biz yine fiyat performansa gidecek olduğumuz için Şeytani Sprout, Zümrüt ve Yakut Sprout. Başka yetmiş dokuz taşlık yok. Şu üçü var. Tropic Sprout yirmi dokuz taş. Hani anayasa ana e, savaşçı kostümsüz olanından çok bir farkı yok. Yani yalan yok. Şimdi kaplaması falan değişiyor okey ama animasyonu falan aynı. yirmi dokuz taş. Hani bir yerden çıkarsa kullanırsınız ama öte yandan taş verip bence almayın. Zümrüt Prens, Yakut Prens Sprout'lardan ve Şeytani Sprout'lardan bir tanesi seçmemiz lazım. Biz burada konuştuk, tartıştık. Bu mu olsun, şu mu olsun diye bayağı git gel yaptık. Şimdi Şeytani Sprout hani biraz kötü ve çirkin duruyor. Hani tamam korkutucu ve farklı bir duruşa sahip okey ama e, bu biraz daha güzel bence. Yakut ve Sprout. Şey Yakut ve Gümüş. Şey ya Allah kahretsin. Zümrüt ve Yakut. Bunlardan hangisi diye sorduk ve arkadaşlarımız Yakut Sprout'u söylediler. Çünkü bunun e, rengi yeşil biraz daha böyle şeyde kalıyor sanki, nasıl diyeyim, kendini çok ayırt ettirtmiyor. Hani biraz da arkada kalıyor ama kırmızı ben buradayım diyor. Bana, bana dokun, beni, beni sevin diyor. <laughs> Cars filmindeki gibi beyaz kenarlı lastikler. Yakut Prens Sprout güzeldir, bunu alabilirsiniz.
Ekstra kaplaması da var. Özel savaşçı modeli ve özel efekti. Sprout'lardan Yakut Prens Sprout'u alabilirsiniz. Bir sonraki savaşçımıza geçiyoruz. Surge. Surge hemen burada. Jin Surge var. yüz elli taş. El yapımı Surge. Kraken Surge. Kong Surge. Biz ne demişiz? Kong Surge. seksen dokuz, şey, yetmiş dokuz taş. Bu da yetmiş dokuz taş ama bunun ekstradan animasyonu var. Ve e, bu tahta Surge e, normaliyle aynı. Sadece tahta hali. Yani <laughs> Kraken Surge bunlar yüz elli taş. Jin Surge, Kraken Surge. O yüzden fiyat performans yetmiş dokuz taş. Kong Surge iyidir abi. Bunu alabilirsiniz. Elinde de muz tutuyor. E, muz büyüyor zaten şey yaptıktan sonra. E, vurduktan ve seviyeyi artırdıktan sonra. Ellerinde de zaten görmüş olduğunuz gibi şeyler var. E, zincirler var. Bu savaşçıyı, bu kostümü alabilirsiniz. Kong Surge iyidir, güzeldir. Ben de ana hesapta ara ara kullanıyorum. Öte yandan benim Mecha Şövalye Surge olduğu için P E S kostümü onu kullanıyorum genelde ama hiç o olmasaydı Kong Surge'ü kullanırdım ve devam ederdim. Ve bir sonraki savaşçımız Colette. Şimdi Colette kostümüne geldik. Gladiator Colette yüz elli. Müfettiş Colette yüz elli. Skyrun yetmiş dokuz. Bu Skyrun yetmiş dokuzu bunu mücevherle alamıyorsunuz. Ve sizlere önerecek olduğumuz kostüm bu üçü arasından Skyrun Johnny Colette. Ve burada hani tamam bunu mücevherle alamıyorsunuz belki ama mücevherinizi az önce yani bu video ve bundan önce söylemiş olduğumuz videolardaki e, karakterlerin kostümlerini almak için harcayabilirsiniz. Veya bundan sonraki söyleyecek olduğumuz videolardaki karakterlerin kostümlerini almak için mücevherlerini mücevherlerinizi harcayabilirsiniz. Ama bakın bu ilk sizlere önermiş olduğumuz mücevhersiz teklif. Bu da hani çok ucuz gerçekten yetmiş dokuz taşa göre. Harika. Model, savaşçı modeli, efektleri, animasyonu, kaplaması ve çok hoş. Bende mesela kötü Colette var, müfettiş Colette var. Bu yok mesela. Bunu da almam lazım. Mutlaka olması gerekiyor. Taşta bunu almam lazım. Bende de çok kostüm olduğu için ekstradan hani ya bunu da almayayım veya başka bir şey al- alayım diye düşünüyorum ben. Ama hiç sizin hiç savaşçınız yok ve en e, Colette'de güzel bir e, kostümüm olmasını istiyorum diyorsanız bu gerçekten yetmiş dokuz taşlık kostüm sizin için gayet uygun. Colette'i de söyledik, bunu alabilirsiniz diye dedik ve son savaşçımız Amber. Evet. Buz Kraliçesi Amber. Şu anda destansı ve bu efsanevi olacak. Umarım bu video yayınlandığında efsanevi olmamıştır ve sen bu videoyu gördüğünde umarım Buz Kraliçesi Amber'ı bu videoyu gördüğün için almış olabilirsin. Eğer bu videoyu efsanevi olduktan sonra bu kostümü al, e, gördüysen dostum geçmiş olsun. Ve sana tavsiyem şu, bekle biraz, o indirime girer. Belki doksan dokuz taşa bile efsanevi kostüm, hani bu biraz düşmüştü ya. E, Robo Mike, işte Kötü Kraliçe Pam, Yani efsanevi kostüm, destansıdan efsaneviye geçen bir kostüm doksan dokuza düşer mi bilmiyorum ama yüz kırk dokuza mutlaka geri düşer diye düşünüyorum ben. Sizin aklınızda olsun, üzülmeyin o yüzden biraz daha bekleyin. Yeni çıkan kostümlerden e, hoşunuza giden varsa onları alabilirsiniz. Amber de la Vega, ah, Buz Kraliçesi Amber adamdır. Öldürme efekti de var. Daha ne olsun. Bu müthiş bir kostüm. Harikulade bir kostüm. Gerçekten exclusive bir kostüm ve e, Kötü Cin'den de bahsetmiştik. Kötü Cin de yine e, mutlaka efsanevi e, kostüm kategorisine yükseltilmesi gereken bir kostüm diye söylemiştik. Evet, bu videoda sizlerle birlikte her savaşçıda mutlaka olması gereken on tane daha kostümden bahsettik. Bu serinin dördüncü videosu. Bundan önce üç tane daha videomuz var. Bundan sonra üç dört tane daha video çekeceğiz biz. Bütün savaşçılara alınması gereken, e, mutlaka olması gereken kostümler adlı videolarımız devam edecektir. Görüş ve düşüncelerini lütfen yoruma yazmayı unutma. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi unutma. Ve videolardan ve yayınlardan haberdar olmak istiyorsan da kanala abone olup bildirimlerin hepsini açmayı unutmazsan güzel olur. O şekilde yaparsan her şeyden haberdar olursun. Discord sunucumuz da açıklamada. Instagram, Black, Instagram, Discord, Kick, Twitch, Twitter, e, hepsi, hepsi ama hepsi Bilek Gücü T V. Bu adresi yazarsan her yerde çıkarız biz. O yüzden bu aklında olsun. Seni seviyoruz dostum. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kal. Esenlikle kal.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good.